Türk ve Türkiye kelimelerinin çıkarılması Barolar Birliği ve Türk Tabipler Birliği e, ibarelerinden. Bu mesele e, mecliste bugün çok tartışıldı. Mustafa Balbay, C H P'li Mustafa Balbay, bakın nasıl çok sert tepki gösterdi.
Türkiye'deki kurumların başından Türk ve Türkiye kavramlarını attırmak ancak ve ancak Türkiye'yi işgal eden bir gücün işi olabilir.
Tepkilerin tonu her geçen gün artsa da Erdoğan ısrarlı.
Kullanamayacaksınız artık. Ne Türk kavramını ne de Türkiye ismini kullanamayacaksınız.
C H P'li Balbay birliklerin isimlerinden Türk ifadesinin kaldırılmasıyla ilgili ağır bir eleştiride bulundu.
Türk ve Türkiye kavramlarını attırmak ancak ve ancak Türkiye'yi işgal eden bir gücün işi olabilir. Başka kimsenin işi olamaz. Bir işgal gücü bile bir durur. Ya bu ülkeyi bu kadar karşımıza alırsak yönet.